Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yavru güvercinlere marka nasıl takılır onu göstereceğiz. Bir tane Pakistan güvercinine marka takacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi Pakistan yavrumuzu alıyoruz. Buna takmışız. Yavrumuz gördüğünüz gibi ayağında bilezik yok. Sol ayağına takacağız. Bileziğimizi alıyoruz. Aha, bir dakika <laughs> şöyle göstereyim. Yazıları düz okunacak şekilde önce 3 parmağını açıyoruz. O 3 parmaktan geçiriyoruz. Sonrasında bakın tek parmak kaldı. Bunu yukarı kadar çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bileziğimizi takmış olduk. Şöyle netleyelim. Bileziğimiz de YouTube Evcil Çiftliğim kanalımızın bileziği. Pakistan yavrumuzu da şöyle kardeşin yanına koyalım. Arkadaşlar bu bileziği taktık. Neden taktık? Şöyle göstereyim. Kamerayı ben aldım. Hani yavrular büyüdüğünde ayağından çıkmıyor bilezikler. Kimin olduğu belli oluyor. Mesela diyelim biri aldı bu yavrulardan ve beğendi. Daha fazla almak istiyor. O bileziğin üzerindeki numaradan ya da işte hangi iletişim adresini verdiysek oradan bize ulaşabiliyor. Yani markalar bunun için var. Yavruyken takılıyor, ayaktan ve bilekten geçiyor tabii ki de. Büyüdüğünde ayağından geçemiyor ama bileğini de sıkmıyor. Bilezik gibi kalıyor ayağında böyle. Hatta bazı bilezikli kuşlarımız da var. İki tane bilezik takıyoruz. Şimdi bu bir tane kanalımızın bileziği, bir tane de isim soyisim numara olan var. O birazcık daha büyük. Onu birkaç gün sonra takacağız. Kuşlarımıza iki tane bilezik takıyoruz normalde. Şöyle bunların anneleri gitti. Bileziğimiz YouTube Evcil Çiftliğim kanala özel yaptırdım. Olur da hani bilezik yaptırmak isteyenler olursa bana Instagram'dan ulaşabilir. Instagram Evcil Çiftliğim diye yazarsanız çıkar. Oradan kimden aldığımı söylerim. 3 lira oradan alıyorum. Memnunum diyelim. Kendi bileziklerim isim soyisim markalı olan bilezikler kromdur. Bunlar alüminyum. Zaten kromlar gri oluyor. Bakın alüminyum, istediğiniz renk yaptırabilirsiniz. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı, size kalmış, siyah. Bunların üzerine seri numarası yazdırabilirsiniz. 01, 02, 03, 50, 100, artık kaç tane güvercin üretirseniz oradan da kaydını tutabilirsiniz. Annesi babası kim, kaç yaşında.
Başka da bir bileziklerin fonksiyonu yok sanırım. Üzerine kimisi resim çizdiriyor. Türk bayrağı falan yaptırıyorlar ama ben pek sevmiyorum tabii. Ayaklarda Türk bayrağı olsun istemiyorum. Güvercin sonuçta pisliğe basıyor, şey yapıyor. 3 hilal yaptıran var. Sonra Zülfikar yaptıranlar var. Atatürk'ün imzasını yaptıranlar var ama ben tabii böyle değerleri güvercin ayağında pek uygun görmüyorum yani. O yüzden sade seri numarası, isim soyisim numara ya da böyle direkt evcil çiftliğim YouTube. İki tane bileziğimiz var. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şahsen çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.